Soluğu yine sanayide aldık. Şöyle bir mühür bastılar. <laughs> İki sütlaç bir de döner gömdü. Şu anda Artvin'deyiz. Ben şimdi tek geçiyorum. Ee, arabanın sigortasını yaptırdık. Geçtik şimdi. Şimdi Sümele'ye doğru biraz tırmanmaya başladık. Yol genel olarak düzgün. Güzel.
Yaklaşık on kilometre sonra arabanızı park etmeye hazırlanın.
on kilometremiz kalmış.
Buradan hedefinize yürümeniz gerekecek.
Nereye doğru yürüyoruz?
Evet, yeni başladık bakalım. <laughs> Şu an mutluyuz ama çok çok yürürsek her an mutsuz olabiliriz.
<laughs> Sonrasına <laughs> bakacağız. Evet, bakalım.
Evet.
Ve Sümela'dayız.
Sümela Manastırı Karadeniz'in sarp kayalıkları üzerine kurulmuş yaklaşık bin altı yüz yıllık bir yapıdır. Rivayete göre Atinalı iki rahip Meryem Ana'yı rüyalarında gördükten sonra bu bölgeye gelir ve manastırın ilk temellerini atar. Çok güzel. Camlar açılsa daha da güzel olurdu. Aslında demir parmaklık var, açılabilirmiş ama manzarayı görmek adına. Yapı Bizans döneminde ö-, önem kazanır. Özellikle Trabzon Rum İmparatorluğu zamanında genişletilir ve bugünkü haline yaklaşır. Osmanlı döneminde de varlığını koruyan manastır uzun yıllar boyunca bölgenin önemli dini merkezlerinden biri olur. Kayaların içine oyulmuş odaları, fresklerle süslenmiş duvarları ve bulunduğu konumuyla Sümela sadece mimarisiyle değil, taşıdığı tarih ile de dikkat çeker. E, bugün ise yüzyıllar boyunca ayakta kalmayı başarmış bu yapının izlerini görmek hala mümkün.
Şu an görünmüyor. Arkada kaldı sanki. Evet.
Sümela Manastırı'ndan sonra soluğu yine sanayide aldık. Aslında İstanbul'dan çıkarken tüm bakımlarını, her şeyini yaptırmıştık arabanın. Zaten muayeneden de çıktı. Ama daha sonra muayeneden kaldık. Şu sağda müşül mü bir şey var. Orada bir sorun vardı. Sağ tekeri söküp yapmışlardı. Şimdi sağ tekerden bayağı bir ses geliyor. Bayağı İstanbul'dan beri. Şimdi Trabzon'da onunla uğraşıyoruz. Bakalım, umarım çözeriz.
Yine frenlerle alakalı sorun var. Balatalar freni bırakmıyordu. Teker zor dönüyordu. Yolda ses yapıyordu falan filan. Şimdi buraya geldik. Değiştireceğiz. Bakalım. Yine sanayi günlükleri.
Çok mutluyum. Sen anlat.
Ne anlatayım?
Off'tayız şimdi. Ozancığım iki sütlaç bir de döner gömdü. Oraları çekmedik.
<laughs> İki sütlaç.
<laughs> Ben üstlerini yedim sadece ama döner çok güzeldi. Çok yemek kanalı gibi olmasın diye oraları çekmedik.
Sütlaç da çok iyi.
Off'tayız işte şimdi.
Evet.
Biraz dinlenip devam edeceğiz Rize'ye doğru. Bugün içinde Artvin'e kadar gidemeyiz herhalde ama bu Rize'yi işte Artvin'i biraz teğet geçeceğiz.
Amacımız o.
Vaktimiz kısıtlı oldu şimdi.
Kalmadı artık.
Batum'a doğru hızlı gideceğiz. Öyle.
Hadi.
Görüşürüz. Şimdi Rize'de arkadaşımızı ziyarete geldik. Şöyle bir yer. Artık Batum'a doğru gidiyoruz. Evet, şimdi dün akşam Rize'de arkadaşımızla kaldık.
üç yüz metre sonra Atatürk Bulvarı istikametine doğru hafif sağa dönün.
Şu anda Artvin'deyiz. Sarp sınır kapısına doğru artık gidiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok ne yapacağımızla ilgili. Oraya gidince bakacağız artık.
Hiçbir fikrimiz yok demeyelim yani.
Yani birkaç tabii araştırmalar yaptık da tecrübemiz yok diyelim. Nereyle karşı yani.
Arabayla çıkmak için.
Bakalım.
Karavanla çıkmak için.
Yani karavanla ilk defa yurt dışına gideceğiz diyelim.
Arabayla demeyelim de.
Yani neticede yurt dışı.
Şimdi kapıya geldik de ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Giriş nerede? Şuraya gideceğiz bakalım.
Nereye gideceğiz?
Şuraya. Karavanın içine bak, bagaja baktılar. Tuvaletin içine baktılar. Öyle geçtik. Şimdi pul alacağız.
Geleceğini söyle. Yurt dışı pulunu ödedik.
Çıkış
Ee, şey, bu mobil uygulama üstünden bankadan ödedik direkt. Şimdi bekleyeceğiz.
yedi yüz on lira kişi başı.
Evet.
Şimdi bekliyoruz. Araba, karavan benim üstüme olduğu için ben inmedim. Normalde benim inip içeriden gitmem gerekiyordu ama orada benim resmimi çektiler. Şu an devam ediyoruz ama bakalım ne olacak. Biz burada kalacağız herhalde. Bak araba ve otobüs olan şey var ya, orada mı kalacağız?
Evet. Sol araba, sağ taraf otobüs ve araba.
Ha, bak çadır üstü var, orada durmuş. Araba üstü çadır var.
Çadır araba.
<laughs> Çadır üstü. <laughs> Neyse bakalım. Şimdi yürüyerek gittik. Kapının orada işlemleri yaptık. Bekliyoruz. İşlemler dediğim de işte pasaportlara mühür basıldı. Bir de ruhsata işte bakıldı.
Evet.
Öyle. Şöyle geldik, bekliyoruz şimdi. Şimdi tek geçiyorum. O zaman arabayla geçecek bakalım.
Evet, geçtik şimdi. Bir hal zor. <laughs> Aslında zor olmadı da çok kalabalıktı. Ben yürüyerek geçtiğim için aşırı kalabalıktı.
Araba kuyruğu da vardı.
Araba kuyruğu da vardı.
Ama şöyle oldu. Ben çıktım, beş dakika sonra sen geldin. Yani beş dakika oldu.
beş dakika mı? Öyle. Şimdi arabanın sigortasını yaptıracağız. Yakıt alacağız. Bir de paramızı değiştireceğiz.
Batum'a doğru yola çıkacağım.
Sonra da bakalım ne yapacağız. Şimdi geldik, yakıt aldık. Şimdi arabanın sigortasını yaptırdık. Sim aldık. Şöyle bir trafikten kalacağımız yere doğru gitmeye çalışıyoruz. Şu arabaya bakın, çok tatlı.
Yandakine baksana, çok güzel o Ford. Baksana şuna.
Hmm, güzelmiş.
Çin'deki arabalardan. Çin mi Japon muydu neydi? Güzel arabalar var. Değişik.
Bak şehir güzelmiş. Bayağı trafikli bir yer.
Bir tane insan var.
Kibarlar da var arada.
Evet.
Işık yok burada herhalde.
Bunlar da yol vermez şimdi.
Geçtik neyse, sorunsuz.
iki kilometre düz devam edin.
Bak şurada karavan var. Güzel boyamışlar.
Evet. Nereye şimdi?
Gel bulabileceğiz inşallah. Gel şuraya da koymuş.
Şuraya park etmiştim.
Hmm. Güzel bir yere geldik ama kalabalık. Şu sağ tarafta sanki var gibi. Karavan var orada galiba, değil mi?
Hı hı. Nereye çıkabileceğim?